Hava sıcaklığı, motor sıcaklığı, kabin sıcaklığı, elektronik fan müşiri ve akü şarj göstergesi, göstergesinin beraber olduğu bir devre, bir P C B. Dizaynı tamamen bana ait. Burada giriş çıkış soketlerimiz mevcut. Üzerine şeyleri yazdım, giriş çıkışları. Bunlar sensörlerimiz. Normal bir B C transistör tipinde. Fakat bunlar dijital sensör olduğu için üçü de aynı tip sensör. Üçü de birbirine zaten paralel bağlı. Sadece bunların dijital on altı haneli kodları var. Bu kodlarla program bunları tanıyor. üç, üç e, kabloyla besleniyor. Artı, eksi ve sinyal ucu. Burada mesela yeşil artı, ortaktaki sinyal ve e, mavi de eksi ucu temsil ediyor. Bunları monte ederken kırıp kırmamak gerekiyor. Kırıp eğip bükmemek gerekiyor. Bunlar kırılırsa, zarar görürse zaten e, hep korumalı. Hem rutubet koruması var. E, bağlantı yerleri e, e, daralan makronla güçlendirildi. Japon yapıştırıcı ile de su e, geçirmezliği sağlandı. Bunlar yerine takılırken eğip bükmemek, fazla kurcalamamak gerekiyor. Ee, eğer bacakları kırılırsa ya da kendisi zarar görürse aynısından alıp taksanız dahi içinin e, sensör kodu farklı olacağı için program bunu görmez ve çalıştırmaz yani. O yüzden montajı yapılırken azami dikkat göstermek gerekiyor. Ee, olur da e, kablolarını uzatmak gerekirse e, aynı kabloları aynı renklere bağlayarak aradaki e, dikkat, bağlantı yaparken bu renklerin birbirine denk gelmesine dikkat etmek gerek. E, şase yaptırmak e, veya farklı uçlara bağlamak e, sensörü bozacaktır. O da ek maliyet demek. Cihazın geri bana gelmesi, yeniden program yüklenmesi demek. Kargo <laughs> masrafı demek. Dikkat etmek gerekiyor. Cihazımız e, gayet stabil, çok e, net e, sıcaklıkları gösteren bir cihaz. E, elektronik fan müşiri bağlantımız şu siyah kablo. Bunu sadece götüreceğiz. Elektron e, fan müşür kablosunun ucuna paralel olarak bağlayacağız. İki tane zaten kablosu var. İki, şey, şu şekilde. İki tane ucu var. Götüreceğiz bunu. Elektronik fan müşür, şey, fan müşür kablosunun şey, Fan müşürünün ucuna bağlayacağız. E, ne fan müşürünü iptal edeceğiz, ne e, o, e, bu artık hangisi devreye girerse. Ama bu çok hassas. doksan bir derecede fanı açar, seksen dokuz derecede fanı kapattığı için e, çok net bir ölçüm gösterir. Kendi aracımda yaklaşık e, dört beş yıldır kullanıyorum. Çok çok memnunum. E, alan arkadaş da memnun kalacağını zannediyorum. Yeter ki e, montajı düzgün yapılsın, kablolar sıkışmasın, kopmasın, kırılmasın. E, buradaki şu kablo, şu sensör, pardon şu sensör, özellikle şeyi açık bıraktım ki dış tarafını. Bu sensörü motorun e, sıcaklığını, motorun hararetini çok iyi e, algılayacak bir yere yerleştirilmesi gerekiyor. Ben bizim araba, benim araba Tempra e, bir altı i E enjeksiyonlu tip. Bu onun blok su boşaltma tapasında e, sekizlik ya da dokuzluk bir tane civata var. Ben ona bir tane delik açtırdım. Bunu içine yerleştirdim ve dışını e, Sunfix yapıştırıcıyla kapattım. Yani bu sensör tamamen motor veya motor e, su sıcaklığı veya motor yağ sıcaklığını tamamen algılıyor. Algıladığı için de motor harareti doksan doksan birlere geldiği zaman e, otomatikman zaten e, fana kumanda ederekten buradaki elektron, elektronik devre vasıtasıyla bunun altında e, bir sürü e, işlem, işlemci e, komponent var. Fakat şu an montajlı olduğu için açık değil, görünmüyor. E, onlar e, vasıtasıyla e, fana kumanda ederekten e, arabanın hararet yapmasını önler. Ola ki velev ki hararet yaptı ya da fan çalışmadı. O zaman doksan altı dereceyi hararet bulduğu zaman e, ekrandaki ilgili üçüncü satır, üçüncü satır e, yanıp sönerek ve bipleyerek sürücüyü ikaz eder. Bu ekranın sürücünün rahat görebileceği bir yere yerleştirilmesi oldukça önemli. Artı bir de e, dördüncü satırda akü şarj göstergesi var. O da çok önemli bir e, özelliğe sahip. Eğer şarj e, voltajı on buçuk volta doğru düşerse, yani akü şarj etmez de e, akünün voltajı on buçuğa doğru gelirse yine bipleyerek ve e, ekran yanıp sönerek ikaz eder. Olur ya, alternatörde ya da konjektörde bir problem oldu. Akü şarjı yükseldi. on beş voltun üzerine çıktığı zaman yine ekran e, yanıp sönerek ve bipleyerek sürücüyü ikaz eder. Oldukça faydalı bir sistem. Bir defa benim başıma geldi. E, Konjektör bozulmuş. Akü şarjı şarj yüksek yaparken fark ettik. Bu vesileyle uyandık. Yoksa akü belki patlar ya da işte ne bileyim aküdeki elektrolit sağa sola taşar, aracın sağına soluna zarar verir diye düşünüyorum. O yüzden oldukça faydalı bir sistem olduğunu kendimce düşünüyorum. Çalışması da bu şekilde. Küçük bir ikaz koyduk. Dış yazan satır e, sensörü yerleştirdiğimiz zaman dışarıdaki normal hava sıcaklığını ölçüyor. Ben bunu e, sol aynaya yerleştirdim. Kabin sıcaklığı, araç içindeki kabin, e, araç içerisi oturduğumuz bölmenin kabininin sıcaklığını gösteriyor. E, Motor sıcaklığı da bu bahsettiğim şu sensörü motor bloğuna neresine takarsak ya da en iyi şekilde nasıl takarsak buna göre motor sıcaklığını hem burada gösteriyor hem de şu e, şurada bir e, doksan bir dereceyi geçince fan devreye girince burada bir fan resmi çıkacak, çıkıyor. E, diğer e, videolarda mevcut. Fanın devrede olduğunu gösteriyor. seksen dokuz dereceye düştüğü zaman da buradaki fan resmi siliniyor. Fanı devreden çıkarmış oluyor. Ha, bunun yanında aracın kendi e, müşiri fanı çalıştırır, o ayrı. Ama bu bu şekilde çalışıyor. Şu akü e, voltajı, akü satırı da demin bahsettiğim gibi yine işte e, on buçuk ve on beş buçuk volt civarındaki voltajlarda e, rakam kısmı yanıp sönerek, hatta şöyle göstereyim, yanıp sönerek e, ikaz verir. Orada bir tane de ok çıkıyor. Bak gördünüz, şarj düşük voltaj, aşağı volt. Ondan sonra bak on iki volt. Bak şu an yüksek olduğunu gösteriyor. Biraz daha çıkarsa biplemeye devam edecek. Sistem bu şekilde çalışıyor. Elimizden geldiği kadar hem basit hem de görsel bir şey yapalım istedik. Programı tamamen bana ait. Bir arkadaşımla beraber yazıyoruz. Ee, bu şekilde bir sistem. Montajı düzgün yapılır. Ee, darbelere maruz bırakılmazsa araç çalıştığı sürece bu da çalışacaktır. Çok stabil bir sistem. Çok güzel bir sistem. Bunun değişik bir versiyonu benim arabamda dört senedir falan takılı vaziyette. Hatta ben bunu kendi arabama yapmıştım. Sonra var diye ayrı ayrı ekranlarda olduğu için ben bunu takmaya gerek duymadım bu şekilde. Hatta şurayı da göstereyim. Sıcaklık sensörünü de göstereyim. Motor sıcaklık sensörü. Şu motor sıcaklık sensörü. Çakmakla alttan ısıtayım. Bak şu an ısıtıyorum.
Şu an yükselmeye başladı. Ara ara tutuyorum ki sensör direkt zarar görmesin gibisinden. Gördüğünüz gibi iste-, söylediğim iş-, işlemleri yapıyor gördüğünüz gibi. Şu an fan devrede, yani, e, motorun, e, radyatör fanını devreye sokmuş oluyor. Bak şu an fan devreden çıktı. Bunun özelliği bu şekilde. Çok hassas bir sistem, çok güzel bir sistem. Ama, e, dediğim gibi zarar vermeden, kabloları fazla eğip bükmeden, e, yıpratmadan ilgili yerine takarsak çok güzel bir sistem. Alana şimdiden hayırlı olsun.